Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sevgili İkizler Burcu, açılım sırası sizde. Nisan ayı yorumlarınıza bakacağız birlikte. Zor bir süreçten geçiyoruz. Umarım yaraların tez vakitte sarıldığı, daha olumlu şeyleri konuşacağımız zamanlar gelecektir diyelim. Bu temenniyle de açılımıza başlayalım. Haydi başlayalım arkadaşlar.
Çok güzel geldi arkadaşlar. <laughs> Şimdi başlayalım hemen. Burada güzel bir kupa üçlüsü enerjisiyle başlıyoruz. Kupa üçlüsü şöyle göstereyim. Kupa üçlüsü, ah kartım düşüyordu. Kupa üçlüsü kutlama kartıdır. Eğlenme kartıdır. Bir eğlenceyi, bir mutluluğu kutlamaktır. Bir eğlenceyi kutsamayı gösterir. Beraber bir mutluluğu paylaşmayı gösterir. Dostlarla beraber olmayı gösterir. Mutlu olaylarla beraber bir araya gelmeyi gösterir. Burada bakın kupası dolu olan 3 tane kadın mutluluk içerisinde dans ediyor. Yani güzel bir durumu, güzel bir olayı, güzel bir enerjiyi kutlamak, güzel bir haberi kutlamak, bunu sevdiğiniz kişilerle paylaşmak, sevdiklerinizle beraber paylaşarak belirli bir mutluluğu, belirli bir güzelliği büyütmek enerjisi var arkadaşlar. Şifa olsun diyelim inşallah. Burada da bakalım bir değnek onlusu var. Değnek onlusu enerjisi birazcık yorucu, fazla yük taşımaktan, fazla enerji taşımaktan, kendinize yük ettiğiniz durumlardan, kendinize yük ettiğiniz sorunlardan dolayı biraz modun düşmesi, birazcık ruh halinin kapanması gibi enerjileri gösteriyor. Birazcık fazla yükün altında ezilmeyi gösteriyor. Ama bu kartın sembolizasyonunda bakın şurada da göreceğiniz üzere bir kuru kafa var. Yani burada aslında ve bir ağaç, yani buradaki 10 değnekte bir ağaç dallarını, dal kökler vesaire enerjisini oluşturmuş. Yani burada aslında size sıkıntı veren ya da sizi yoran durum, artık hayatınızda kökleşmiş, kök salmış bir enerji, bir durum, bir şey sizi motivasyon anlamında da düşürüyor olabilir. Yani hayatınızda size ağır gelen bir sorumluluk var ve bu artık çok köklenmiş bir şey. Değişmeyen bir şey. Belki çalıştığınız bir iş, yaptığınız bir iş, belki kurduğunuz bir ilişki artık hani ilişki sizi mutlu etmiyordur ama artık köklenmiştir. Uzun, uzun yıllara dayanıyordur. Uzun bir beraberliktir. Manevi anlamda hiçbir şey almıyor olsanız dahi ya da maddi manevi olarak da diyelim bir paylaşım, maddi bu arada tam olarak parayı kastetmiyorum.
Hani fiziken de her türlü, her manada bir şey almıyorsunuzdur. Bir şeyi kalmamıştır sizin için, bir getirisi, bir kazanımı kalmamıştır. Bu sizi tatmin etmeyen, maddi anlamda, manevi anlamda tatmin etmeyen durumu devam ettiriyorsunuzdur. Çünkü hayatınızda artık bu kök salmıştır. Uzun vadeli bir şeydir vesaire. Ya da bir iş, uzun süredir yaptığınız bir iştir. Memnun değilsinizdir. Manevi anlamda dediğim gibi sizi mutlu etmiyordur. Maddi olarak da parasal olarak da belki mutlu etmiyordur. Ama hani işte işimizi yapıyoruz diyerek devam ettiriyorsunuzdur. Yani size ağır gelen bazı sorumluluklar, bazı durumlar var. Sıkıntı yaratan şeyler var. Sizi mutlu etmeyen arkadaşlar bunu gösteriyor. Böyle bir enerjinin olduğunu söylemek mümkün. Ve bakın burada aşıklar kartı gelmiş. Genel açılım yaptığımız için bunu aşk olarak yorumlamak istemiyorum ama yanında gelen ve devamında gelen kartların birçoğu bir takım duygusal enerjileri gösteriyor. Yani toplu <laughs> halde gösteriyor ve bu sebeple bunu tabii ki ikiye ayırarak yorumlamak istiyorum. Kolektifin bir kısmı için bu arada Aşıklar kartı İkizler Burcu'nun kartıdır. Yani sizin kartınızdır Büyük Arkana'da. Bir seçim yapmayı gösterir, bir sözleşme yapmayı gösterir, bir ilişki kurmayı gösterir, bir görüşmeyi gösterir, işle ilgili bir toplantıyı gösterir, bir seçimi, bir seçimin sınırında olmayı gösterir. Kiminiz için de bir aşk ilişkisi, aşktan bir tercih yapmayı, aşkı seçmeyi, aşk yolunda olmayı, bir bağ kurmayı, bir bağlılık enerjisini zaten bunları gösterir. Burada da benim en sevdiğim masal arkadaşlar. Bir Fransız masalı biliyorsunuz, Güzel ve Çirkin. Beauty and the Beast. Bu kartta da o sembolize edilmiş. Diğer açılımlarda da söylemiştim aslında. Tarot of the Divine destesini kullanıyorum. Bu deste farklı ülkelerin halk masallarından, söylencelerinden vesairelerden böyle bir takım, yani halktan gelen bir takım kaynaklardan beslenerek hazırlanan bir deste aslına bakarsanız. Yani masallardan, şiirlerden, destanlardan vesaire esinlenerek hazırlanmış çok güzel bir deste. Burada da dediğim gibi Güzel ve Çirkin masalından esinlenmiş bir aşıklar kartı var. Evet. Burada arkadaşlar aşktan bir seçim yapmak, aşkı seçmek, yani bağ kurduğunuz kişiyle bir araya gelmek, bağ kurduğunuz kişiyle görüşmek, aşkı yaşamak, birbirine kavuşmak. Bu enerjilerin tamamı burada gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Çok güzel bir enerji. Lütfen alın, kabul edin. Burada da bakın yanında hemen bir kupa kralı var. Yani aşkla ilgili yorumlamak tercih etmem gibi düşünüyordum bir an. Yorumlamayı tercih etmem gibi düşünüyordum ama tabii burada yanında kupa kralı da gelince aşıkların hemen nasıl yorumlamayalım, değil mi?
Burada bir kupa kralımız var arkadaşlar. Kupa kralı su grubu burçları gösteren bir kart. Kupa kralı nasıl bir kişidir? Tutkuları yüksek, aynı zamanda manevi anlamda vermeyi, karşı tarafı tatmin etmeyi seven, çok zeki, yaratıcı yönü yüksek olan, aynı zamanda bir kral mertebesinde olduğu için sorumluluk sahibi, cömert davranan, duyguları konusunda oldukça cömert davranan bir kraldır, bir kişidir. Ayakları yere çok sağlam basar. Ne istediğini bilen, ne söylediğini bilen, söylediği sözlerin arkasında duran, söylediği şeyleri gerçekleştirebilme gayreti olan, bu yönde çabası olan. Hani aa ben dün öyle demiştim ama o dündü diyen biri değil. Yani ne istediğini bilen, ne yapmak istediğini bilen, ne söylediğini bilen, attığı adımlardan emin olan bir kişidir. Yani aşktan bir seçim yapmak, aşkı tercih etmek, aşkla ilerlemek, bir bağ kurmak, bu yolda olmak, böyle bir enerji kiminiz için, ilişkide olanlar için tabii bu evlilik teklifi almak gibi şeyler de olabilir arkadaşlar. Evet. Ve bakın burada da duygular kabarıyor kartı gelmiş. Şimdi ben ne yapayım yani? Burada bir aşk açılımı yapmadık elbette ama yani bu aşk açılımına <laughs> doğru gitmekte. Yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Birkaç kez böyle bir eleştiri aldım. Siz bunun altına açıklama kısmına aşk açılımı yazın diye yorum yapan bir arkadaşımız olmuştu. Sağ olsun elbette ama o bir aşk açılımı değildi. Ama kartlar böyle gelince de benim çok fazla yapabileceğim bir şey yok. Burada da dediğim gibi duygular kabarıyor kartı gelmiş. Tabii ki bu biz çok olumlu duygulara bakıyoruz. Hani şu andaki enerjiler burada çok olumlu geldiği için böyle söylüyorum. Duygular kabarıyor diyor. Yani burada bir hüzün, keder enerjisi çalışıyor olsaydı o duygularla ilgili bunu yorumlamak gerekebilirdi. Ama burada elbette ki güzel duygular, güzel enerjiler çalıştığı için biz de bu duyguların yükseldiğini, bu duyguların kabardığını yorumlamak durumundayız. Daha da kuvvetlenen duygular, daha da kuvvetlenen enerjiler, enerjiyi daha da yükselten enerjiler, daha da arttıran şeyler arkadaşlar geliyor. Güzel bir enerjiye kendinizi açmanız gerekiyor. Bakın burada da altın tutan erkek. Yüzük alıp gelen bir erkek galiba. <laughs> Yüzük alıp gelen bir erkek olabilir bu arkadaşlar. 43 numara. Altın tutan erkek altınıyla beraber gelmiş. Yani Maddi anlamda bir getiri, bir şey sunan bir erkek. Maddi anlamda da bir şey sunan bir erkek. Sadece hani duygularını sunan değil. Belki de hani kendi benliğini de sunan, kendi hayatını da sunan. Elinde altın var diye hani o para pul getiriyor değil. Yani evet, varlıklı da bir erkeği gösterir altın tutan erkek. Ama kendisini de getiren, kendi varlığını da getiren, kendi duygularıyla beraber kendini de teslim eden aslında. Kendini de karşı tarafa emanet etmeye hazır bir kişi enerjisi var arkadaşlar. Ve bakın burada da protection kartı gelmiş. Bir koruma. Koruma kartı gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz burada gebe bir kadın var ve bir dünya taşıyor karnında. Bir protection enerjisi, bir koruma enerjisi var. Bu elbette ki enerjisi çok güzel olan bir kart. Bana kimi zaman dünya kartını, kimi zaman da imparatoriçe kartını çağrıştırıyor. Bu enerjilerin ikisini de içeriyor. Bakın altın tutan erkekle beraber bu kartın gelmesi de çok güzel. Maddi anlamda sizi korumaya alacak, maddi anlamda sizi destekleyecek, gözetecek bir eril enerji size adım atacak olabilir. Ya da sizi beraber olduğunuz kişi, evli olduğunuz kişi de diyebiliriz bunu elbette. Maddi anlamda daha rahata, feraha çıkaracak olabilir. Sizi bu anlamda koruyacak, yükseltecek, gözetecek olabilir. Bu enerjiler de olabilir arkadaşlar. Bunları da söylemek mümkün. Ve bakın burada da güve ruhuyla beraber teslim olun enerjisi geçmiş, gelmiş. Gelmiş de geçiyor. Teslim olun enerjisi var arkadaşlar. Zaten kolektif tüm açılıma baktığımız zaman da oldukça güzel, oldukça sıcak bir enerji var. Bu enerjilere tabii ki kendinizi açmanız. Şurada da hatta aslında söylemiştim. Duygular kabarıyor. Bu kabaran duygulara, bu güzel enerjileri kendinizi açmanız demiştim. Burada da bakın bu enerjiye kendinizi açmak ve bu açtığınız enerjiye de teslim olmak. Yani o enerjiyi almaya hazır bir enerjiye geçmek. Enerjisi de gelmiş. Kartlar bunu bize söylüyor arkadaşlar. Çok güzel duygular var. Çok güzel enerjiler var. Güzel durumlar var. Maddi olarak, manevi olarak rahatlamayı, bir arada olmayı, korunmayı, güzel duyguları açmayı, açığa çıkarmayı gösteren çok güzel kartlar geldi açıkçası arkadaşlar. Şifa olsun. Alın, kabul edin. Açılımımız bu kadardı. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.